Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl ya? Her şey oynatamıyormuşum. Bugün sizlerle Mini World oynuyoruz. Ee, ay. Çık çık. Çıkılmıyor. Bu oyuna bir şey olmuş, bir saniye. Bug'a girdi sanırım. Yeni bir şey yapalım. Survival Play. Tamam. Eşyalarımız şimdi alındı. Çok takılıyor. Evet, oynayalım güzelce. Cene ne ya? Güzelce oynayalım. Hadi şimdi şuradan ay kırmaya başlayalım. Sesi siz duyuyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. Çünkü kulaklıkla oynuyorum. Ne oldu? Geldiler. Ev yapacağız daha. Crafting table yapacağız. Crafting. Evet, Mini World oynuyoruz sizlerle. Oyunu yükleyene kadar canım çıktı diyebilirim. Şuradan alalım. Nerede bizim? Aa, yokmuş. Neyse. Ne mi yoktu? Bunları boş verelim de bize şey lazım. Koyun lazım, kuzu lazım, ne lazım işte. Bu Mini World oyununu ben seviyorum. Bayağıdır oynuyorum bir oyun. Aslında bakarsanız. Diyeceksiniz ki şimdi. Diyeceksiniz. Bir saniye. Şimdi konuşmayalım, biraz arayalım diyeceğim ama konuşmadan da videonun tadı olmaz. Nasıl idare edeceğim bakalım. Ee, diye sesler çıkıyor. Doğru. Mini World oyunu seviyorum aslında bakarsanız. Ama zor bir oyun yani bence. Kuzu koyun falan bulmak şeyde Minecraft'ta daha kolay. Mini World'de en zor şey gibi bir şey. Şey gibi bir şey. Ne kadar bakalım içinden ne çıkacak. Bir tane daha ekmeğim oldu. Bu iyi bir şey. Evet, her yerde bunlardan çıkmış. Ha, bir tanesinden yün çıksa çok güzel olacak ama. Crafting table'ım var mı?
Şimdi biraz şurada gezelim. Ay. Çok kötü gidiyoruz. Güzel bir alana ev yapmak lazım. O da. Ay. Tangır tungur düşüyorum. Neyse ne. Şuradan ah alalım hemen. Ah. Şuradan. Gerisini halledelim. Şunları da yapalım. Çok sessizim. Neden? Bilmiyorum aslında. Hiç kimse de uyumuyor. Aslına bakarsanız babamla abimle uyuyor. Tek ben uyanığım desem yine yalan olacak. Daha ulaşamıyorum, tamam. Ulaşamamak da iyidir. Koyun arayacağım ama arayamıyorum da. Biraz daha yapalım. Tamam. Şimdi bir yere ev yapalım. Şu anda çok kötü yapacağım. Hmm. Şunu bir normal. Evet, bir tane etimiz oldu. Onu da buraya koyayım. Çiğ et çünkü. Mini World'ün olayını aslında anlamıyorum diyecektim ama olayı Minecraft'la aynı şey. Yani Minecraft'ı da anlamıyorsam sorma boşuna işte. Çıkamıyorum. Ah, bu ne be? Mini World'de böyle fazladan insan mı var? Ben bilmiyordum. Ha, ne kadar güzelmiş. Çok mutlu oldum yahu. Dost da varmış. Ben yaratıklardan korkuyorum yani. Şunu da koyalım. Korkuyorum. Korkuyorum. Ay. Böyle çeksem. Ay ne kal nesi kaldı? Şuradan gidelim. Ne o? Evet. Şuraya küçük bir tane yapacağım. Evet, böyle bir mantığım var. Şuraya koymuş. Şimdilik buraya yapacağım. O kadar da aman aman güzel bir yer yapmaya gerek yok. O kadar da büyük yapmayacağım. Şöyle.
Şu an yapmak istediğim ev modern bir ev değil arkadaşlar. Şu an sığınabilecek güzel bir ev istiyorum. Aslına bakarsanız ev değil önemli olan yatak. Ama yatağı da sonra yaparız artık. Benim en sevdiğim oyunun üç tane en sevdiğim yok. Ne sevdiğim oyun var. Mini World veya beş de olur ama Mini World ilk olarak. Ay, evden dışarıya çıktım yanlışlıkla. İlk olarak Mini World. Sonra Brawl Stars. Sonra bilmem ne. İşte onları da söylemek gerek duymuyorum. Çok saçma bir ev yaptım şu anda. Neyse şunu da yap. Evet. Şunlar da. Bu da tamamdır. Meşalemiz var mı? Yaratıklı olmasın bu ev. Şuraya meşale koyalım. Çünkü evlerde yaratık oluyor. Yalnız buradaki meşaleler hiçbir şey yaramıyor. Hiç ışık gelmiyor bana. Ben bir saniye. Şu tahtaları alıp şurayı da kapatacağım. Ama buraya bir tane iz bırakacağım. Şöyle şura boş kalmış. Tamam, bütün meşalelerimi koy. Şuraya table'ımı koyayım. Table. Crafting ama. Bir tane sandık yapalım. Sandığımız nerede? Burada. Bunu da buraya koyalım. Ondan sonra ay niye ben buraya girdim? Bir tane daha yapalım. Bir tane kapı yapalım. Bir tane de kürek yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şurayı. Yok, burayı. Burayı. Kapımızı koyduk.
Şöyle koyalım. Evet, şöyle bakalım. Tamam, bunu bunu koyalım. Çubuklara da ihtiyacımız yok. Şöyle şunu şuraya koyalım. Onun dışında şuraya da bir küçük çöp kutusu yapalım. Evet, benim çöp kutusu anlayışım bu arkadaşlar. Şu yapalım. Sonra şuradan odunlarımızı alalım. Çubuklarımızı alalım. Bunun için hamburger için yok. Yapamam. Bir kitaplık yapamam. Bunu yapamam. Bunu yapamam. Şu şişe nasıl yapılıyor? Tamam, kum eritmek lazım. Kum eritebiliriz. Şunu bir kapatalım. Şimdi koyalım. Onları boş boşuna kazmayacağız. Şunları koy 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 koy. Koy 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 koy. Şimdi ne yapacağım? Maden açacağım. Ama maden açmam. Gece oldu mu? Bir tane yapmak zorundayım. Yatak yapmazsam oynayamam. Akşam mı oldu? Akşam olmuş, ben evime giriyorum arkadaşlar. Hmm. Yaratıklar falan gelebiliyor. O yüzden bir saniye şunu şuradan. Çok az sesim geliyor. Evet, yaratıklar gelebiliyor diye burayı kapatıyorum arkadaşlar. Ve bugün küçük bir ev yaptık Mini World'de. Mini World. Mini World'de küçük güzel bir ev yaptık. Ne? Bir saniye, tekrar yapacağım onu. Mini World'de güzel bir ev yaptık küçük. Aslında hiç güzel değil ama olsun, biz güzel diyeceğiz. Güzel bir ev yaptık Mini World'de.
E çok eğlenceli ya. Zıplayamıyorum da. Kötü kısmı evet bu. Hadi biraz kazalım. Çünkü işsiziz. Tamam şimdi koyalım. Evet. Çok büyük bir iş başardık. Neyse arkadaşlar, Melikenin Sihirli Dünyası'na like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Aslına bakarsanız like atmanıza gerek yok. Abone olsanız yeter. Dermişim. Like atın, abone olun. Sizleri seviyorum. Ama like atanlar için. Sizleri seviyorum. Ve hepinize hoşça kalın. Bay bay.